Kayseri Teyyare Fabrikası açıldı. Tarihi söyleyeyim mi size burada? sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde Kayseri'de bir uçak fabrikası kuruyoruz. Bu uçak fabrikası sonra maalesef kapatılıyor.
Evet.
bin dokuz yüz yirmi altıda biz uçak yapsaydık, yüz yıl nereden baksanız. Bugün ne durumda alırdık?
Yüzyıllık bir tecrübe.
Ne durumda olurduk değil mi? Ya bizi heyecanlandıran şu. Bu uçak yapma kararları zaman zaman alınmış ama bu kez devlet, millet tamamen arkasında durdu.
Evet ve şunu söyleyeyim Türker Bey. Uçak fabrikası kapatan bir devirden beşinci nesil uçak uçuran bir devire geldik. Şimdi Kaan'ımız neden önemli? Onu da söyleyeyim. F yirmi iki dediğimiz beşinci nesil uçak bin dokuz yüz doksan üç yılında yapıldı ve seksenlerde başladı bu proje. seksenlerden bugüne kırk dört yıl geçmiş takribi olarak. kırk dört yıllık tecrübeyle F otuz beşi yaptılar. Biz kırk dört yıl sonra Kaan'ı yaptık. Aslında kırk dört yıl geriden gelerek onların kırk dört yıl önceki tecrübelerini yapmış olduk.
Yani bizim bir uçak deneyimimiz olmamasına rağmen biz direkt beşinci nesil savaş uçağıyla savaşa çıktık.
Evet. Bu büyük bir başarı. Acaba bin dokuz yüz yirmi altı yılından bugüne halen uçak yapıyor olsaydık?
Tabii. yüz yıllık tecrübe olsaydı nasıl olurdu?
Tabii.
Ne durumda olurduk değil mi?